Şahin Bey'in direnişi, Türk Kurtuluş Savaşı'nın en duygusal ve efsanevi anlarından biridir. bin dokuz yüz yirmide Gaziantep'in Fransız işgaline karşı direnişinin sembolü haline gelen Şahin Bey, vatan sevgisiyle dolu yüreğiyle düşmana karşı koydu. Asıl adı Mehmet Sait olan Şahin Bey, Kilis Antep yolunu savunmak için görevlendirildi. Bu yol Antep'in kurtuluşu için kritik öneme sahipti. Fransız kuvvetleri modern silahları ve sayıca üstünlükleriyle saldırdığında Şahin Bey cesurca direndi. "Vatanı savunmak, namusu savunmaktır" sözü Antep halkının yüreğinde yankı buldu. Sadece birkaç yüz kişiyle binlerce düşmana karşı koydu. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmide şehit düştüğünde cesareti ve fedakarlığıyla bir efsane haline geldi. Şahin Bey'in direnişi, vatan toprağına duyulan derin bağlılığı ve bağımsızlık aşkını simgeler. Onun anısı, bugün de cesaret arayan herkes için ilham kaynağıdır.